Ya arkadaşlar size bir soru soruyorum. Bak sizler de buradasınız. Beni dinleyin, iyi dinleyin. Hiçbir şehirde 6 günde su gelmez mi arkadaşlar? Şehir ya şehir. Köy değil, kasaba değil, mahalle değil. Bu bütün yetkilerden bunu ben özellikle rica ediyorum. Bu sularımız niye gelmiyor? Hiç 93 metrelik bir yerde su gelmez mi ya? Boru yapılmaz mı? 10 günde suyumuz gelmiyor arkadaşlar. Bunu iyicene bilin. Bütün yetkililere burada sesleniyorum. Lütfen suyumuzu verin. Arkadaşlar rezil olduk, rezil. Ya başımızı yıkayamıyoruz ya.
Bingöl'de 6 gündür susuz kalmışız. Belediyemiz bununla ilgili çalışma yaptığını söylüyor. Ama şu anda hiçbir evde su yok. 6 gün geçmesine rağmen bir koca bir şehir yani bu su sorununu çözemiyor. Yani belediyemiz bir mazeret bulmasına gerek yok. 10 yıldır aynı partiye biz oyumuzu veriyoruz. 10 yıldır aynı parti iktidarda. 3-4 yıldır da aynı başkanımız görev yapıyor. Yani daha önceden bunun önlemini alabilirdi. Bingöl'ümüz, biz şuna inanıyoruz, etrafı sularla çevrili, birçok kaynaktan su alabilir. Ama sadece koca bir şehir sadece bir kaynağa mahkum edilmiş. O kaynakta da çıkan sorundan dolayı tüm Bingöl susuz kalıyor.
Belediyenin duyarsızlığından rahatsızız. Yani tamam, bir arıza olabilir. Bunu olağan karşılıyoruz. Yalnız hani bu 5-6 günlük süreçte ne bileyim hani şunu yapabilirdi. Bir itfaiye arabasıyla bir sokaklara girip esnafların hani durumunu bir sordurabilirdi. Günde en az bir tanker su dağıtabilirdi. Yani her konuda mağduruz. Hiçbir yerden hiçbir çözüm üretilmiyor. Kimsenin de hani umrunda değil. Bilmiyorum, perişanız esnaf olarak. Hayırlısı olsun, ne yapalım, inşallah bunlar da geçecektir.
Elimizi yüzümüzü bile yıkayamıyoruz. Ama bunu kimse dile getirmiyor. Bunu kimse yani bu halka ne olmuş, bu halk ne içiyor, bu halkın bazı ihtiyaçları var. Kimse düşünmüyor. Tanker gelmesi gerekirken hiçbir yere tanker bile gelmiyor. Yani her bir mahalle bari bir tanker gönderseydiniz ya. Bir tanker ya. Çok mu bu? Bingöl'ün her yerinde su çıkıyor. Her yerinde. Yani adı üstünde Bingöl.
Maalesef, maalesef yapamıyorsunuz. Yapamıyorsunuz ve hiç de kusura bakmayın. Oy zamanı da geldiği zaman hepiniz gelip yanaşıyorsunuz. Ama halkın dilekleri, şikayetleri herkes bana ya Zazaca mırçı, Kurmancı mıraçı, Türkçe'de bana ne? Ben onu dedikten sonra, sen onu dedikten sonra bu sorunlar nasıl çözülür? Biz sahipsiziz. Gerçekten sahipsiziz.